Ay çok pardon, biraz geç kaldım ama. Ay ne tembel taksi şoförleri varmış. Kırmızı ışıkta bir duruyorlar ta yeşile kadar. Ay.
Ve bir hava durumunun daha sonuna geldik sevgili seyirciler. Sözlerimi güzel bir deyişle noktalamak istiyorum. Havada bulut, arzu parlak, sen hava durumu sunmayı unut. Hepinize donsuz geceler.
Bravo Ajdan, bravo.
Harikaydın. Gözlerimi senden alamadım.
Ben de bir tanem, ben de. Nasıl gurur duyuyorum seninle artık. Kardeşimsin sen benim, canım benim.
Ah. Oh be, rüyaymış. Oh.
Ne rüyaymış? Ayrıca senin benim yatağımın içinde ne işin var? Ablam sana bundan sonra arabanın bagajında yatacaksın demedi mi?
Oh. <laughs> İyi, bu da rüyaymış. İyi de ya bu da rüyaysa? Of, delireceğim ya.
Alo? Arzu?
Uyumuyordunuz değil mi?
Saçmalama Arzu, ne uyuması? Saat sabah dört. Bu saat bizim eniştenle tango saatimiz. Manyak mısın sen? Ne oldu?
Hiç. Ben böyle salonda oturuyordum. Özledim, bir sesini duyayım dedim.
Bana bak. Eğer sabahın dördünde araması için bir sebebi yoksa sabahın beşinde ev arayabilir. Çünkü onu evden kovacağım.
Aa! Ne? Ay deme. Hemen hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Şey olmuş, şey yapamamış, ne, ne, nefes alamıyormuş. Daha doğrusu a, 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 almış, aldığı nefesi veremiyormuş. Ay ne bileyim Faruk, bana niye soruyorsun, ben doktor muyum? Aa.
Arzu. Enişten aşağı gelirse sakın nefes alma. Nefes alırsan da vereyim deme. Çünkü muhtemelen bu son nefesin olur. Ne oldu?
Abla çok kötü bir kabus gördüm.
Yine Ajda'nın senin yerine geçtiğini mi gördün?
Ajda'nın benim yerime geçtiğini <laughs> göreceğim ben. Ay ilahi abla sen de bir tuhafsın ya. Ay ben Ajda'nı niye göreyim rüyamda?
Arzu.
Evet nefret ediyorum ondan, nefret. Onu bir kaşık suda boğmak istiyorum. Abla, benim yerime Ajda'nın geçmesini falan düşünmüyorsun değil mi hiçbir konuda?
Ya sen deli misin? Sen benim kardeşimsin, bir tanemsin, tatlımsın. Kimse senin yerine geçemez. Ajda'nın sana tercih edeceğim tek konu yemek yapmak. O da itiraf et, sen pek beceremiyorsun.
Haklısın. <laughs>
<laughs>
Ben zaten biraz önce hani aşağı indim ya. Böyle karnım çok acıkmıştı. Dedim biraz sucuk yapayım.
Ve yaktın. <laughs>
Evet. Biraz canı.
Aman boş ver, sucuk dediğin nedir ki?
Yok, sucuğun değil, mutfağın.
<gasps> Kim seni Arzu?